Çok sevdiğim bir yer. Yemekleri de harikadır. Ana!
Aa! Gökhan içkimi, unuttun beni.
Ya seni unutsam da hamsilini unutamam.
Lafa bak lafa. <laughs>
Bak misafir getirdim sana.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Hadi geçin şöyle, geçin şöyle otur. Ömer, misafirim gelmiş, donat masayı. Ben de fırına bir mısır ekmeği atayım ha.
Harikasın.
Çok şirin bir yermiş burası. Böyle bir sıcacık ev gibi.
Evet. Fırsat buldukça geliyorum.
Beni niye getirdiniz buraya?
Önce bir karnımızı doyuralım.
Tamam.
Uf uf, tarhanan yine muhteşem olmuş anacığım ya. Başka ne vereceksin bize?
Ay dur acele etme kız, çorbasını bitirsin. Ne varsa getireceğim de.
Vallahi çok güzel olmuş, elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Anacığım sen otur da ben şuna bakmam lazım.
Ee, sen de doktor musun?
Yok, benim eşim doktor.
Efendim?
Karımı hemen geri getiriyorsun.
Yekta Armanlı. Çok uzun zaman oldu.
Sen neyin peşindesin?
Hiç. Sadece işine yardım etmeye çalışıyorum. Bir doktor olarak tabii.
Nereye götürdün karımı?
Şöyle söyleyeyim sana, mısır ekmeğinin kokusu adeta genzimi yakıyor.
Sakın Gökhan. Sakın düşündüğüm şeyi yapma. Onu hemen geri getir derhal.
Henüz yemeğimiz bitmedi. Ayrıca konuşacaklarımız da var. Sen gel istersen. Hı? Hem sohbetimize de katılmış olursun.
Vay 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 vay. Bunlar ne ya?
Ya.
Anacığım döktürmüşsün yine.
Çocuk var mı?
Var iki tane, bir kız bir oğlan.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Abi.
Bu deli oğlana da diyorum evlen barklan diye ama dinlediği yok.
Sizde var mı torun?
Var desem boş, yok desem boş.